Bugün çok özel bir misafirim var. İstanbul'dayız, Fransız Kültür Merkezi'ndeyiz ve Fransa'nın Türkiye Büyükelçisi Isabelle Dumont bizimle birlikte. Hoş geldiniz. Daha doğrusu biz hoş geldik.
Hoş bulduk.
<laughs>
Hoş geldiniz Fransız Kültür Merkezi'ne.
Hoş bulduk. Seyirciler merak edecek. Bu kadar iyi Türkçe konuşmayı nerede öğrendiniz? Nasıl öğrendiniz? İsterseniz onunla başlayalım. Hani Türkiye ile ilgili hikayenize.
Aslında ben çocukken Türkiye'ye sık sık geliyordum. O zaman hiç maalesef hiç öğrenmediğim sadece birkaç kelime saymak falan. Ama sonra 22 herhalde yaşında ABD'deydim. Fransızca öğretmen olarak çalışıyordum Boston'da. Ve orada öğrenmeye başladım. Kitaptan bir Teach Yourself Turkish, yani kendi öğren Türkçe aldım.
Hı hı.
Öyle başladım. Sonra Türk arkadaşlarla, aslında o zaman bütün arkadaşlarım Boston'da Türktü.
Aa.
Yani bir Türk çevrede yaşıyordum. Öyle başladım.
Evet. Aslında sizi Türkçe öğrenmeye iten şey Boston'daki Türk arkadaşlarınızdı.
Evet, yani onlarla yani hem kitaptan kendim hem arkadaşlarla öğrendim. Yavaş yavaş öyle doğal olarak. Pek yani bugüne kadar aslında çok az ders aldım. Çok çok az. Sadece işte duymak, filmleri seyretmekten o yüzden biraz bozuk. Çünkü <laughs> işte çok çok ciddi olarak yapmadım. Ama aşktan yaptım. Yani gerçekten severek öğrendim. Öyle ama babam Türkolog olduğu için tabii ailede vardı.
Hı hı. Evet.
Ama hep söylediğim gibi bir dil kandan verilmiyor.
Evet.
Öğrenmek gerekiyor sonuçta.
Bu dünyada, diplomasi dünyasında kadın olmayı nasıl anlatırsınız, nasıl tarif edersiniz? Normal dünyada, yani normal hayatta, günlük yaşamınızda kadın olmak kadar zor ya da kadın olmak kadar kolay mı?
Bana bir gün birkaç hafta önce aslında bir kişiyle konuşuyordum. O bana söyledi ve şimdi ben onu alıyorum. Söyleyiş olarak, bir deyim olarak herkes bir oyun, sanki bir oyun normal modada oynuyorlar.
Hı hı.
Kadınlar zor modada oynuyorlar.
Evet, evet.
Yani öyle gibi bazen hissediyorum. Yani her şey biraz daha zor.
Evet.
Senden daha bekliyorlar.
Hı hı.
Daha daha göstermek gerekiyor. Yani sanki kadın olarak Prensip olarak iyi olmayacaksın. O yüzden iyi çalışmayacaksın. O yüzden yani iyi çalışabildiğini göstermek için daha da yapmak gerekiyor.
Evet, daha çok efor sarf etmek gerekiyor, evet.
Evet. Ama yani o işte belki olumsuz tarafı ama bence olumlu da var. Ben her gün neredeyse işte Türkiye'de mesela hissediyorum. Kadın olarak sanki bazen daha kapılar açılıyor.
Hı hı.
Aslında insan şaşırtıyorlar.
Evet.
Bir kadın geliyor ve sanki daha açık bir şekilde benimle konuşuyorlar.
Hı hı. Daha samimi buluyorlar belki, daha yakın.
Belki daha samimi, belki daha samimi. O yüzden aslında kadın olmaktan pişman değilim sanki.
Evet, mutlusunuz. <laughs> Kadın diplomat olmaktan da mutlusunuz.
<laughs> Evet, kadın diplomat tabii ki. Kadın diplomat olmaktan pişman değilim.
2 yılı değerlendirirseniz, 2 yıl nasıl geçti Türkiye'de?
Çok güzel. Ben yani aslında Türkiye benim için çok özel, çok özel bir şey. Ve Türkiye'de evde gibi, yani neredeyse, tabii ülkem değil, ben Fransızım tabii ki, ama gerçekten, gerçekten evde gibi hissediyorum. O yüzden yani özellikle hiçbir şey bana şaşırtmıyor. Çok yakın, insanlara yakın hissediyorum. İyi geçti, iyi geçti o 2 sene. Sadece yani çok fazla çalışıyorum herhalde ve bunu biraz üzülüyorum. Çünkü eskiden Türkiye'deyken çok daha geziyordum.
Hı hı.
Çok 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 daha geziyordum. İşte başka farklı şehirlere gidiyordum. İşte öyle Türkiye öğrendim.
Öğrendiniz.
Kültürünün farklılıkları da öğrendim. Batıdan doğu'a kadar falan. Büyükelçi olarak biraz farklı.
Evet.
Çok seyahat artık yapıyorum.
Evet.
Gezmiyorum.
Büyükelçi olarak geldikten sonra bilmenize rağmen sizi şaşırtan ya da sevdiğiniz ya da eleştireceğiniz <laughs> çeşitli şeyler oldu mu? Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Yani Gerçekten yok aslında artık.
Hı hı.
Önceden ben çocuk olarak
Hı hı.
o zaman, yani bayağı çok oldu artık, çok şaşırtıyorum.
Evet.
Çünkü her şey farklıydı Fransa'dan.
Evet. Farklı geliyor.
Ama artık Türkiye o kadar değişti ki o şeyler işte yok olmuş. Mesela çok iyi hatırlıyorum, ayakkabı boyucaları her yerde, her yerde vardı.
Vardı çok sokakta.
Ben işte kafamda sanki çocuk olarak size konuşuyorum artık.
<chuckles>
Yani ne yapıyorlar, nasıl insanlar o kadar gerekiyormuş. Ama çok güzeldi.
Evet.
Yani ben çok seviyordum bunu. Başka bir şey işte 15 sene önce hatırlıyorum, o da vardı.
Evet.
Yani azalıyordu ama vardı.
Hı hı.
Sepet sallıyorlardı işte balkonlarından simit almak için, süt falan.
Ha. Balkondan aşağı, evet. Evet, evet.
O da çok çocukluğumda şaşırtıyordum çünkü çok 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 vardı.
Evet.
Her yerde vardı. Hep şöyle görüyordum. <laughs> İşte neler, babama soruyordum da ne o? İşte o bana anlattı o zamanlarda. Hangi yıllar konuşuyoruz? İşte 80 yıllar.
Evet, 80'ler.
Ama ben Türkiye'deyken 15 sene önce hala vardı Ankara'da, İstanbul'da da. Şimdi görünüyor ama çok az.
Evet. Çok nadir, evet. Yemeklere gelelim. Biz çok severiz yemeklerimiz beğenilsin, takdir edilsin. Siz hangi Türk yemeklerini seviyorsunuz? Hangi mutfak size daha yakın geliyor? Çünkü Türk mutfağı deyince de doğudan batıya, kuzeyden güneye çok farklı bir mutfak var.
Evet, tabii.
Balkanlar bir taraftan, Trakya.
Yani genelde bir restoranda, Türk restoranda olursam bu listede Adana kebap alacağım. Yani çok seviyorum.
Hı hı.
Genelde öyle ama mezeler aslında en sevdiğim şey Türkiye'de Türk mutfağın, işte yine de Türk mutfağında ve kültürde, çünkü yani onlar bağlı tabii, mezeler.
Hı hı. Evet. Mezeler.
Çünkü sadece yemek değil, o bir kültür, işte karışık, beraberlik, o da söylüyor mezeler.
Kesinlikle.
Sadece işte kendim için almıyor, paylaşacağız.
Evet.
Onun için de seviyorum mezeler.
Kimleri izliyorsunuz? Önce sinemadan, dizilerden başlayalım, sonra müziğe geliriz.
Geçenlerde çok ben eskiden daha çok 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 filmleri, klasik filmleri seyrettim. Şimdi daha işte dizileri seyrediyorum. Geçenlerde Bir Başkadır, Bir Başkadır seyrettim mesela.
Aa, güzel dizidir.
Çok ilginç.
Çok.
İşte o da Türkiye'yi anlamak için bence çok güzel bir dizi.
Çok.
Öyle.
Evet, izliyorsunuz bir taraftan da. Hatta Bir Başkadır biraz Fransızların seveceği tarzda bir yapım. Derin ve farklı katmanlarını anlatıyor Türkiye'deki toplumun.
Olabilir. Evet.
O yüzden evet, enteresan, güzel.
Şeyde seyrettiğim Pera Palas.
Pera Palas'ta Gece Yarısı.
Evet, evet. O da güzel.
Evet.
İşte Atatürk'e bağlı işte o tarihsel bir dizi, güzel güzel bir şey. Hem biraz komik hem yani güzel.
Çay molası verelim.
Evet. <laughs>
<laughs> İstiklal'e doğru bir çıkalım ama bence ilk bölüm çok iyiydi. Çok da iyi konuştunuz. Tekrar teşekkür ederiz.